Elon Musk, Tesla'nın robotik alanına atılımını ilk olarak bir bodysuit giymiş bir dansçıyı tanıtarak duyurduğunda, Tesla robotu çok uçuk bir fikir gibi görünmüş olabilir. Günümüze hızlıca ilerleyelim ve Tesla'nın robotu Optimus, iddiaya göre uygulanabilir bir ürün olma yolunda. Tesla Optimus robotu, iki ayak üzerinde yürüyebilen ve bir çift kol ve el ile fiziksel dünya ile etkileşime girebilen insansı bir robottur. Tesla, Optimus'u şirketin arabalarına benzeterek şirketin tekerlekli robotlar yapmaktan bacaklı robotlar yapmaya geçtiğini söyledi. O halde Optimus'un Tesla araçlarında görülen teknolojinin çoğunu benimsemesi şaşırtıcı değil. Buna çevresini anlamak ve haritalamak için bir ağ sistemi de dahil. Musk'ın 2021'de Tesla robotunu duyurmasının ardından, 2022'de bir prototip piyasaya sürüldü ve Optimus Gen 2 olarak bilinen bir sonraki sürüm Aralık 2023'te ortaya çıktı. Tesla'nın 2022 AI günü sırasında Musk, Optimus'u, medeniyet için temel bir dönüşüm ve bolluk dolu bir geleceğe katkıda bulunan bir unsur olarak tanıttı. Yoksulluk olmayan ve ürün ve hizmetler açısından istediğiniz her şeye sahip olabileceğiniz bir gelecek. Musk, Optimus robotlarının izleyicilerin etkileşim kurması için sergilendiği Tesla'nın 2024 ve robot etkinliğinde bu iddiaları yineledi. Musk, "Bence bu, şimdiye kadarki en büyük ürün olacak," dedi. Optimus robotu gibi ürünlerin fiyatlarının zamanla düşeceğini ve bunun sonucunda bir bolluk çağı yaşanacağını öngörüyor. Ancak olaydan sonraki günlerde Bloomberg, konuklarla kaynaşan, barmenlik yapan ve tekerleme gibi oyunlar oynayan robotların aslında uzaktan kumandayla insanlar tarafından kontrol edildiğini ve konuya yakın kaynaklara dayandırdığını bildirdi. Optimus, temel motor ve algısal yetenekler gerektiren bir dizi eylem gerçekleştirebilir. İleriye doğru yürüyebilir, uzuvlarını kendi kendine kalibre edebilir ve onları çeşitli yönlere hareket ettirebilir ve vücudunu farklı pozlara, tek ayak üzerinde dengede durduğu poz dahil, yerleştirebilir. Ayrıca elde tutulan nesneleri alabilir, sıralayabilir ve düzeltici ayarlamalar yapabilir. Örneğin düşmüş bir oyuncak bloğunu sağ tarafı yukarı bakacak şekilde yerleştirmek gibi, hepsi kendi başına. Ayrıca karşılaştığı ortamları tanıyabilir ve sensörleri kullanarak kendi uzuvlarını bulabilir.